Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. O Monster Seeking Monster'ın yepyeni bir bölümünden merhabalar. Bendeniz dokungaçlara dokunan adam Hayvız Boy. Yanımda çok sevgili canavar arkadaşlarım Dodo, Watson, Kafe, Oğuz, Burcu ve Sado kadrosuyla beraber kaldığımız yerden e, date'lemeye devam ediyoruz. Sizden de ricamız şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmamanız olacaktır. YouTube ahalisi artık bunu biliyorsunuz yani beğenmek, yorummak bunlar, yorummak yalnız, yorum yapmak bunlar algoritmayı bıngıldatan şeyler. O yüzden çok değerli, çok kıymetli. Onun dışında kameramın hemen altında Kick Chat'inin sizlere selamları var, onu da iletmiş olayım. Artık canlı yayın izlemeniz de benim için müthiş bir destek olur. O yüzden Kick'e gelirseniz e, boş zamanlarınızda haftanın beş günü ben yayındayım. Haberiniz olsun. Herkese iyi seyirler. Son olarak bir de katıl üyelikleri bütün videolara erken erişim sağlıyor diyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar çok sevgili canavar dostlarım.
Merhabalar.
Merhabayın.
İyi yıl.
Hepinize hayırlı güzel date'ler
Merhabalar.
Monster Seeking Monster.
diliyorum.
I'll be your host,
Bilmeyenler için
Hepimize, hepimize.
Felicia the All-Seeing.
hostumuz Felicia Ahtopotus.
I'll be hosting six nights of suspense-riddled romance where you'll try to convince other players to go out with you by sending them secret messages.
Ee, tanımayanlar varsa kendisini. altı gece geçireceğiz burada aşk dolu. Onu bir söylemek isterim size. Bu altı gece boyunca birbirimize gizli gizli mesajlar yollayacağız.
Each night, you'll chat with other players before locking in the one person you want to date that night.
Ama şunu asla unutmayın.
If that person picks you back, you go on a date and both earn a heart.
Günün sonunda bir kişiyle date yapacağız o günün sonunda. Ve totalde sadece ama sadece dört mesaj hakkımız var.
At the end of the game, the monster with the most hearts wins. Usually. Did I mention you're all secretly monsters?
Bence çok iyi özetledim.
Check your devices now to see your secret powers and benefit from bonus hearts if you put them to good use.
Ha bir de bunun dışında hepimiz bir canavarız ve canavar özelliğimiz var. Ona da dikkat etmeyi unutmayın, tamam mı?
This is going to be really scary.
Tamam.
I mean fun. This is going to be fun.
Hepinize mutluluklar bulmanızı diliyorum.
Hepinize.
Hepimiz mutluluklu olalım.
Hepinize.
Hepimiz mutlu canavarlar olalım.
Aynen öyle. Olalım. Ve gece bir.
Şeyi unutmayın bir de.
Hayırlı olsun.
Hanımcılık kazandırır.
Let's start by
<clears throat>
Öyle genel.
chatting with other players and trying to set up dates. You can only send four messages each night, so use them wisely.
Hı. Aynen az önce söylediğimi söylüyor. Her gece sadece dört mesaj yollayabilirsiniz diyor ve yüz yirmi saniyemiz başladı. Canavar gücünüzü de görüyorsunuz. Sesimi kapattım. Hiç sevmediğim canavar geldi chat ya. Bunu kazanması çok zor ya. Ve Werewolf'a date yaptığım her gün ekstra kalp kazanacağım falan filan. Neyse. Kim yazdı bana? Önce algoritmanı sonra da seni bıngıldatayım. Bana yorum yap sonra da ee, butonuma bas.
Dın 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 dın.
Çok verimli bir giriş olduğunu düşünüyorum. Çok netim. Bu geceyi burada geçireceğiz. Geçirmeyecek miyiz yoksa?
Oh, small detail. Your secret messages might not be secret forever, so keep that in mind.
Bacaklarımdan sonra katıl üyeliği bedava. O zaman anlaştık mı? He?
Of hatırlıyorum. Tamam biz de arkadaşlar bunu aldık. Aldık. Ee, gel buraya. Canavar. Tamam ya abi date'i. Bak. Bir tek bana Oğuz ters bir şey yapabilir ama çok zor. Çünkü üç mesajını da bana harcadı. Ben dört mesajımı verdim yani. Tamam. İçerideyiz. Bu iş oldu yani. Bu iş oldu.
Only twenty seconds left to send your messages. Don't dilly-dally.
Bir ateş ateş oldum ben. Size de oldu mu öyle ya? Böyle bir alev alev.
Artık nasıl bir gece geçiriyorsan.
Buranın ısındı. Burası biraz ısındı mı?
Bilmiyorum yani. Üstümü çıkarttım gibi şu anda.
Oh, sorry.
E süremiz bitti
Böyle bir
Time's up.
arkadaşlar.
Now, on your device, pick the one person
reddedilecekmişim gibi hissediyorum ama.
İnşallah herkes istediği ilişkiye e, ulaşır.
you hope you're going on a date with tonight.
Kimse reddedilmesin.
Ulaşır.
Ben reddedilmek istemezdim açıkçası.
If I had real human emotions, I Okay, let's see who tricked who.
İnşallah.
Kim isterdi
And you
Yapmayın, yapmayın,
ki?
reveal it.
demeyin öyle demeyin.
And if you don't
Kim
Kim?
get a date, don't worry.
isterdi?
Kim ister değil mi?
This is just the first
Kim hainlik, kim şerefsizlik itlik yaşamak ister ki? Mesela Kafe ve Watson.
Watson.
Bir önceki oyunun kapanışını bu oyun açılışı yapalım.
Bu adam beni titredi.
Vakti geldi mi bir anda hadi sak diye. Gece bul beni. <gasps> Match.
Yapma.
A, a! <chuckles>
Watson.
Aman özür dilerim.
Oh no.
Looks like someone had to get in
Abi iki kadına
Ah.
on that action and failed.
birden, iki kadına birden.
Ah.
Ama kadının ahını aldın.
Ah be Burcu.
Çok yanlış hata yaptım Watson'ım. Bu çok net bir
Büyüleyecek beni.
Hı hı.
ilişkiydi. Hı hı.
Hı hı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oğuz, Oğuz,
<chuckles>
Evet.
A, ne?
Oğuz.
Ne oluyor?
Evet. Hı hı.
Oğuz.
İnanamıyorum sana.
<chuckles>
Abi sana mesaj bile atmadı ki abi.
Bana da sadece ikili konuşmuş ya. <chuckles>
Dört
There's no pressure show a date and you see
<chuckles> Abi dört mesajı.
Ben dedim üçte kalır dedim ama olmadı.
all your messages.
<laughs>
<chuckles>
Sükût ikrardan gidelim aslında.
Pomur Efim Puf. İki Japon taraftarı senle ben abi buluruz biz. Kesin buluruz. My Samurai. Haşi ne suduk. Tüm ruhuma bedenimi o İnanılmaz.
Ben bir enayi ben mi kaldım?
Estağfurullah canım, öyle düşünmeyelim.
Aga be.
Wow, what an exciting first night.
Seni hak etmiyor Burcu.
Boynu bükük.
Let's see the scoreboard.
<chuckles>
<laughs>
Boynu bükük. Demek ki bu böyle birazcık böyle solungaçlı bir canavar olabilirsin.
Looks like you are currently doing the best, and you are doing less so.
Ne oluyor? Ha, ilk gece bu da.
But you probably already know how
Şu an bir şey yok, şu an bir şey yok.
Şimdi zaten yönlerimiz değişir.
scoreboards work. A quick word of warning.
Beni bir titretti, bir keşkül titretmesi yaptı bana.
Whoever is in the top spot at the end of the second night of dates will
Bana da yaptı abi.
Ha, niye yaptı bizi?
have their monster power revealed.
Bize hedef
Keşkül Gaming.
And every night after that, you'll do the same for the highest ranking
Sağ ol Burcu terk ya şey terk etmek mi?
Ne? Terk etmeyin ama zaten terk edildim arkadaşlar.
unrevealed monster.
<chuckles>
Night two. İkinci gece.
Kinda.
Ne olacakmış o?
Ya kinda yazınca yıldırım çakıyor oyunda.
We all know how this works by now. Message away.
Bu kadar.
Seni tek bırakan canavarı keserim ben. Ee, macho canavar sever misin? Tatlım. Ee, çünkü
Hey, if you need to block another player You, info button on their chat You can also find a block button, so you won't see their messages.
içimde Ki canavarı seni e, bekliyor. Kıpız. Artık buna gel, üç mesaj verdim sana tatlım. üç mesajım da senin oldu. Dönsene bana. <gasps> Oha! Ee, ama bu geceden sonra sende kal.
twenty seconds.
Ben büyük red yedim. İnanamıyorum, Burcu beni bıraktı. üç mesajımı harcadım.
Okay, time's up. Once again, it's time to pick your date.
Bir şey söyleyeceğim. Dodo'ya gideyim mi?
So, did we learn any useful life?
Umarım gününüz güzel geçmiştir arkadaşlar.
Find out.
Mesajları okumasak olur mu?
Yapacak bir şey yok artık, okunacak.
Let's see those dates.
Benim mesajlarım okunmayacak zaten.
Bu geceden
Aa!
Bu geceden sonra dedin.
Zor.
People with more than just one.
Ben ben benim bugün çok
Allah öyle demiş.
Ben yarına-
kalbim kırıldı ya. Benim bugün yani
Ben yarına yol yapıyorsun.
Alp bir taktik yapmış olabilir mi?
yok, benim mesajlarım çok yanlış yerlere gitmiş meğersem, ben onu gördüm bu el ya.
Bence taktik yap.
Ne?
Ne demek öyle?
Ne oluyor burada?
Daha öncesi gözükmediği için çok
Watson ve Oğuz bayağı fenasınız.
Bu konuşmalar çok fena.
Ya değdi mi Dodo gittiğine?
Ben hayır ben hayır bu geceden sonra
Yo yo yo. Yo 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 yo.
We already know how this will go.
Allah abi gör.
Bu ne?
Gör, bugün büyük ihanet günü bugün. Oğlum hiçbir şey yazmadan date atmış.
Abi beni, beni, beni herkes reddetti o yüzden.
Abi sen bana son iki saniyede yazdın.
Abi bir şey yazmamışsın ama.
Evet.
Ben acılar çocuğum sana hem size konu attı. Ben de diyorum ki bu mesajlar hangi bitches'a gitmiş.
İnanılmaz.
Girls Night yaptık ama ya bir şey yapmadık yani öyle.
Yaparsın yaparsın yaparsın.
Aslında demek öyle ha.
Let's see what's now.
Tamam.
Oh, things are happening.
Oha.
Ve ifşa, ifşa.
E, Oğuz?
End of each night
Yine ben çok hızlı geldim ben. Neyse, en azından bir şey yok.
Bakalım. That was she said.
En azından bir şey
Have their identity revealed. You're
Oğuz'la ben ilk gece date yapmıştım. İkinci gece kim yaptı? Watson.
Olur olur, bende sıkıntı yok ya. Çıkarız.
Anne?
Anne.
Annem, annem, annem.
The mother receives a bonus heart every
Oğlun kim?
Doğukan.
night their child does not get a date.
Aa.
If you need to read that again, you can always see the monster
Abi bu geceden aldım ben Dodom'dan.
Ya anne, anne date'imi niye çalıyorsun ya?
chat
Ulan çocuğunu bırakıp annesini aldım ya ben.
Tam bir kaynana.
Kaynana mı? Annesi abi, annesi.
Otur oturun yerde oğlum.
Night three.
Doğru.
Köpek mi eğitiyorsun?
Oh, look, it's a full moon
Otur.
<laughs> Öyle değil lan o.
tonight. Might affect some of your powers.
Dolunay gecesi.
Au.
Message time.
Arkadaşlar gönlümün alınması lazım.
Oh, a quick word of advice.
Ve benim şu anda avım Werewolf. Kurt yani. Oha.
Arkadaşlar kafamı karıştırıyorsunuz.
<laughs> Lütfen bakın size bu gece haiku yazayım. Ay. O zaman bu gece kılıcım kılıcım kınından çıkacak. Ben de şimdi ben, ben de şimdi Dodo'yu bir ekeyim de. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hayır.
Benim günüm çok kötü ya.
<laughs>
Oh, sorry. Time's up.
Ben arkadaşlar ben buna gidiyorum.
Time to pick dates again.
Dodo'yu bir ekittireceğim şimdi. Görsün bakalım eğleniyor muymuş şöyle. Ah, bakın bakın chat. Ah.
Ya ben mahvoldum ya.
Alo.
Alo.
Geceniz güzel geçsin.
Yanlış hata yaptım.
Günaydın.
Wait. Looks like someone had the idea.
Hayır.
Oh no.
Hayır.
Oh no.
Ha
No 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 no.
Beni bir kere üzdün Japon balığı.
No date for the child means a bonus heart.
Karşılıksız kalacağını mı sandın?
Müthiş.
Anan da alsın kalbi. Çok güzeldi. Kılıçlarımızı çarptıracaktık ya. Çok iyi değil mi Dodo bu arada? Bu se bugün
Ben ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Bütün mesajlarımı sana harcadım ben.
Nasıl ama?
Abi.
Kafalar
bu gece bu gece kılıcım kınında kalmayacak dedim.
Sadullah abi.
Burcu vallahi direkten döndüm ha.
Of tam anneler için değil mi Müge Anlı ya? Ay bir kısır yap. <laughs> Nasıl ya ya? Oo.
Müthiş.
Anne tecrübesinden yararlanan bir Burcu görüyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir benim tecrübelerimden yararlanmadı önceki gün.
Let's see if any of that changed the social Pecking order. Well, well, well.
Aha kafe?
Definitely happened there.
Aha.
Eyvah.
Aha.
You're the highest unrevealed player.
Aha.
Let's see it.
Kafe yapma.
Aha.
Merhaba.
On a full moon, werewolves get a bonus heart for dating and then turn their dates into a werewolf.
Aha.
But if a werewolf is rejected on a full moon, they
Benim seninle date yaptığımda var mıydı?
E yani
lose
Ama ikinci gece değil mi? Üçüncü gece.
Dolunay bir önceki gece.
Son geceydi.
Bir önceki gece kafeyle kim date yaptı?
Ha.
Son bu gece. Sallı abi. Sallı abi kurt birey artık.
Ben ya.
Uh-oh, full moon tonight.
Ve yine Dolunay.
E, nasıl her gece dolunay ya?
İki gecede bir abi dolunay.
Şimdi benim hedefim kafe. Yalnız kurt birey dersek mi? Ya yapma pasa piso işte e, dişi kurt. Dolunay. Dur. Bir dakika. Ee, Enes Batur'un Dolunay şarkısındaki nakarat neydi? Chat. Ee, kızgın güller düş neydi? Kızgın kızgın
We're down to twenty seconds.
güllerin üstüne düşmüş dolunayım mısın? Yalnız chatte ezbere bilenleri görmüş olduk. Neydi o <clears throat> sesi?
<chuckles> Benden. <chuckles> Boğazımı temizliyor.
Okay, time's up. Once again, it's time to pick your date.
Arkadaşlar datenizi seçiyorsunuz, unutmayın.
If my heart could still beat, it would be skipping a few right now.
Kolay bir tercih. <chuckles>
Nedense ben böyle of,
Benim için kolay bir
Time to see the date.
üzülecekmişim gibi hissediyorum.
Bir hata, Bir hata yaptım gibi hissediyorum ben de.
Az.
Ben de bir üzüleceğim gibi hissediyorum.
Hayır, hayır.
Sadullah abi.
<gasps>
Hayır. Masajım bitti.
Masajım bitti.
Sonra.
Dört mesajını da sana harcamış bir de.
Hayal kırıklığı.
Stick around. There's another one for you.
Kim geldi çünkü? Hayır, yine mi?
O da beni kandırdı.
Yine mi? <laughs> Nasıl kandırdı sen üç tane bir şey yapmışsın.
Aa, ikide iki. Yok artık, bu ikili birbirini çok sevdi.
Evet.
Ama sebebini açıklayacağım Burcu.
Ve Dodo da şimdi kurt oldu bu vesileyle.
Hayır, sayılmaz bu.
Hayır.
Nasıl yani?
Dolunay yokken.
Nasıl yani?
Hayır.
Nasıl?
Çok kötü her şey burada.
Ah!
Burada yapacak bir şey yok.
Hmm.
Don't go yet. There's more.
Bütün mesajlarımı sana
Her şey daha da kötü.
Nasıl yani?
harcadım.
Her şey daha da kötü.
Nasıl yani? Herkes ağır yapmış.
Ağır yazmış mı?
Kafe sadece hırlamış bugün gerçekten.
Copy paste'lemiş kız ya herkesi.
Aa! İşte gerçek bir kurt.
Wait, there's another one.
Kıllıya kıllı. Hadi gel.
Kafe sen bir enayisin dedi. Evet.
<chuckles> Bak bu ağır.
A, gerçekten herkese ağla hırlamış. Başka bir şey yok. <chuckles>
That really
Ağır.
Ya Watson'da Alp de çok gerdi
Artık ben de kurt oldum.
The werewolf dated on a full moon.
aslında. İkisi de bu kadar istekli olunca.
Vay be şerefsiz kafa.
The werewolf turned you into a werewolf.
Ulan ben de werewolf oldum.
It's a gift and a curse.
Herkes werewolf zaten artık köyde. Köy diyorum aman otelde.
Nasıl yani?
E Sallı abi sen zaten şeydin, werewolf'tun. Şimdi Dodo da werewolf oldu.
Let's see if that changed any of the standings.
E ben werewolf'um. Kafe werewolf.
Ooh, things are moving.
Ne oldu? Bana ne oldu?
Oğlum abi birinci olmuşum.
Oha Sallı abi.
Time for your monster.
Abi nasıl ya?
Bakalım neymişsin?
Ya, kurtlar kazanır.
Fasulye mi? Ha.
Aha.
Hayır.
Bunun olayı neydi?
Burcu o yüzden.
Sad people love puppets.
Reddedilmişlerle çıkıyorum. O yüzden Burcu'yla çıkamadım.
The ventriloquist puppet gets a
Hımm.
Ha, reddedilmiş birisiyle
Ya.
date someone that was rejected the night before.
çıkınca bonus kalp alıyormuş.
Hı hı.
Abi ben reddedilmiştim zaten.
Hayır, edilmemiştin. Şimdi edildin.
En başta edilmiştim.
Reddedilmiş biriyle mi?
Night five.
Kendisi reddedildikten sonra mı çıkınca mı?
Bu gece edildin.
Onu kaçırdım ben.
Yok ya, direkt reddedilmiş biriyle.
E, bir önceki gece reddedildiyse?
Message time.
Watson'da et, edilmiştim. Watson etmişti beni.
A!
Pinokyo. <laughs> Kurt adam miyav, kediniz olayım koynunuza geleyim mi? Ee, kurt ya da bir dakika. Ulumayı biliyor musun? Dişi kadın. Kendin görmen lazım. Yalnız ben yalan söylemem. Direkt yalarım. <laughs> O çok ağır mı oldu?
Sinirim bozuldu.
Öğretirseniz neden olmasın? Aa. U. Sağ ol abi, bana gelir mi ya?
twenty second warning.
Sağ ol abi, bana gel abi. Abim. Abim görüldü attın gibi. Bence Burcu'ya biraz eğitim verebilirsiniz. Yani Burcu şu an garanti gibi. Burcu'ya mı gideyim Savlu abiye mi chat? Çok hızlı.
Oh, sorry.
Chat çok hızlı.
Time's up.
Ay süre bitti ya tüh.
All right, it's time to pick dates again.
Um, yani
This part really gets the goo rushing through my veins.
Merak etme sen.
şöyle yapalım bari.
Merak etme sen.
It's date time.
Au.
Au.
Bu olmadı gibi hissediyorum.
Aa. Ha?
Kim özür diledi ya?
Ha?
Rejection.
Yanlış mesaj atmışım ben.
Ay.
No date for the child means a bonus heart for the mother.
O
Sana Oğuz da var ya.
Annemle bir de. Ya anne,
<laughs>
Afiyet.
sadece beni kahırlamaya oynuyor.
<chuckles>
Oh, there's more.
Hayır lan dur, annende bir şey yok.
Yani.
Heh.
<laughs> Sallahi var ya, bana cevap vermedin, beni çok kırdın ya.
Mesajım yoktu, mesajım.
Bana mı geliyordun yoksa? Sana çok güzel konuştum.
Evet.
Yalan söylemem, yalarım demiştim sana.
Evet dedin, korktum, onu deyince korktum.
Onu söylemem ya lan.
Bassın kafeye. Herkes kurt olmak istiyor. Bari bu gece kurt adam yap da ya.
Ne ku herkes kurt peşinde koşuyor ya.
<laughs> Hata ettim, affet.
Hayvanat bahçesine döndük ya.
Hazır ol yavru kurt. <laughs> Kurtlar olsun, Tanrı Türk korusun.
Ne bu?
Tek şart.
Ocak seçmeleri falan mı bu? Ne bu ya?
Watson bile diyor ki tek şart popomdan ısırma demiş bir de.
<laughs> Uçağa döndük. <chuckles>
Au.
Alp'le Watson beni çok kötü yaktı kesin ama hayırlısı.
Evet.
Nasıl seni yakabiliriz ki biz?
Nasıl yapabiliriz harbiden?
Bilmiyorum, rolümüzü bilmiyorum.
Ne? Ha tabii doğru, şaka. Ve şaşırdım bir de.
That player was rejected last night.
Ve şey yaptım hani böyle ben hani ben olsaydım Sadullah abiye kalp atsaydım
Bonus heart for the puppy.
Bak.
böyle tepki verecektim.
Evet, bir de bonus Oğuz'dan geliyor.
Neden? Çünkü Oğuz reddedilmişti bir önceki.
Let's see what's what now. Definitely saw some movement in this.
E ben sonuncu olacağım galiba bugün.
Daha açılmadı ki
Time for another review.
Evet
kapaklar.
Sen, sen bir şeyler yapmışsındır.
Watson. Yapmadım ya. O seri katil.
Oo.
Neydi bu seri katil olayı?
The serial killer steals two hearts from a player the second time they date each other.
Kesin hedef bendim.
Oo, ikinci kere date yaptığı biri var mı
From my experience, it's
Yaptı mı?
Watson'ın?
safe to date a serial
Kaf kafe.
Ben ya, benim işte ya.
killer at least once.
Aman tanrım.
Kafe.
Ben dedim bu Watson Alp beni yakacak diye.
Lan ben ne yaptım? O kafe benim hiç alakam yok.
It's our last night together.
Seni hâlâ bilmiyoruz. <chuckles>
Make it count. You get two hearts for dating now because it's such a special night. Oh, and what a perfect night for a full moon. This should be interesting.
<coughs>
Ne oldu?
Get to messaging.
Kafe. Ya kafe benden gereksiz şüphelendi. Bana o yüzden gelmeyecek diye düşünüyorum. Ama ne yapacağım yani?
Koyalım. Ee, Sensei. Yanmadık mı yanacağımız kadar. Benden bütün şüphelerini ortadan kaldıracağım, gel. Yok. Ben bu gece zortladım. Ben bu gece çok büyük zortladım hem de. Kafe bari bir mesaj daha atsa bana ya. Ama atmıyor gibi.
Just twenty more seconds.
Of, sıçtım. Dodo zaten. Oo, bittik. Bu gece çok büyük sıçtık. Ne yapacağız? Ama kafeye gitmeseydim de kazanamazdım arkadaşlar. Çünkü benim avladığım kişi kafe. Anlatabiliyor muyum? Kafeyi avlamadığım zaman ekstra hiçbir şey alamıyorum yani.
Okay, time's up. Once again, it's time to pick your date. This is the sweet, hopeful part before the subtle anger starts to creep in. It's date time.
Son gecemiz hayırlı olsun.
Eee, <chuckles>
Allah Allah, alışkanlık yaptı.
Burnum düştü.
A!
Hı.
Şok, şok,
So
Burnum düştü.
şok.
yet,
<chuckles>
Şok, şok, şok.
there's more.
Eee
Anneye mi gittin?
Mama.
<chuckles>
Mama. Uuu. Yalnız bir şey soracağım. Dolunay'da niye gidiyorsunuz abi kurta? Bir kere oyunun mantığına ters yani.
Ya, Watson çalmıştı ya ondan işte.
The werewolf dated on a full moon.
Diyene bak, kendi de geldi.
Benim sebeplerim vardı.
The werewolf turned you into a werewolf.
Ha,
It's a gift
Biliyordum işte seni biliyordum.
avcısın sen.
and a curse.
Ha, bir tek Oğuz mu kalmıştı?
Hep birlikte uluyacağız işte.
Yani siz teknik hata yapıyorsunuz şu anda.
Dodo.
Dodo da hiç olmadı hiç.
Ama Watson iyi çaldı şeyden, kafeden. O yüzden ben bir tık daha rahattım.
Ay.
Aga be.
Ya, ama bu kıza yaptığınız ayıptır ama arada
Stick around, there's another one for you.
Yoksa
ben
Ay.
<unintelligible>
Arkadaşlar o artık...
varım.
Yine mi?
<laughs>
<chuckles>
Ben Ergüvan'da düştüm.
Allah Allah. <laughs> Üçte üç ne oluyor ya?
Harbiden siz ne yaşadınız ya?
<laughs>
Aa, ben gerçek aşkı Sadullah abide
That player was rejected
<chuckles> Evet,
buldum be.
also. Bonus heart for the puppy.
merhem oldum ben adama. Arada ne var?
Kusura bakmayın ama burada bir Japon pornosu dönüyor yani.
Kıskanmayın.
Benim hiçbir alakam yok bu işte.
And dates means rejection.
Bu ikili arasında bayağı...
Canavarlar arasına
Card
Ya siz
girmeyin.
over there.
siz gerçek aşkı porno zannetmişsiniz efendiler.
Yok. Ben kabul edilemez bir şey.
Kalpsizim ben, kalpsiz.
Let's see the almost final standing.
Sadullah abi ilk defa kazanacak mı yoksa ya?
Herhâlde.
Aman tanrım ya.
One last thing, it's time for the after party.
Kukla olmam lazımmış ama dur herkes açılmadı ki daha.
Time to reveal any remaining hidden monster cards.
Kafe var ya kafe. Yani bana gelmen lazımdı ya.
Ne yedin acaba? Sen çok
Let's see what you
Lan avcıydım avcı ya.
istekliydin, ondan korkuttum.
Senden bir tane ekstra kalp alacaktım. En boktan karakter bana geldi ya. Avcı çok kötü abi.
Bu oyunda en iyisi vampir ya.
Everyone who dates an unrevealed leprechaun gets two fake hearts.
O ne?
When the leprechaun is revealed, that's right now,
Allah.
Aha, Sadullah
Sadullah abi.
all the fake hearts disappear.
abiyle üç kere mi?
At this moment, leprechauns get one bonus heart for every player that drops in the rainbow.
Olsun, aşkın rızası.
Sadullah abi iki, dört, altı tane fake kalp aldın.
Hayır, iki
One
Sadullah abim.
tane. iki
Ne
bonus heart for the
tane arkadaşlar,
demişler?
leprechaun for one player dropping in the
abartmayın.
Bir
rainbow.
Abim aşk eski bir yalan abim.
tane oldu.
<chuckles>
Al işte ben. Can hedefim de Werewolf'tu yani. Bir kere dateleyebildim Werewolf'la.
At the end of the game, the Monster Hunter gets a bonus heart for every
Yeter daha ne?
Sadece
Abi yok.
time they date the
Kere geldim
Werewolf'u Oğuz'a mı geliyor
Çok abi
monster type they've
full?
kanka.
çok
secretly been told to hunt.
Evet.
yani useless bir karakter. Bir kalp çünkü veriyor datelediğim zaman.
Hımm.
Of bu kazandı. Bu kim?
A, bak işte bu kazanır.
Everyone the vampire dates becomes a
Burcu bu alır.
Hırçı.
vampire, and then so do the people they date.
Ben alamayabilirim. Benle çok kişi date
Alabilirsin bence.
At the end, this vampire receives half a
yapmadı ki.
Ama
bonus
Ama senin
senin
heart for
gittiklerini de gidiyor.
yaptıklarını yapıyor ya.
every vampire in the game.
Ya benim dediğim gibi orada normalde kafeyle Oğuz'un oyun mantığı olarak şey yapmaması lazımdı.
Time to tally up any after-party bonus hearts.
Datelememesi lazımdı.
Let's see if anybody became a werewolf.
Of kafe buradan da çok alacak. Kafe birinci olur he.
The werewolf doesn't get any bonus hearts for
Bence de.
Ben Burcu'yla
Ama herkes
that, but it's still fun to know,
datelemiştim.
olmamış.
right?
Ha, vampir diye mi olmadı? Watson da olmadı.
Who was the monster hunter hunting this whole time?
Vampirim diye olmadım herhâlde.
The werewolf, who they dated once.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Git, gelme, git.
Bir tane kalpçik aldım datelediğim için kafeyle. O kadar bir boka yaramayan bir karakter yani yemin ediyorum ya.
Let's see how many of you were turned into vampires.
Ama değişiyor, ben gittim.
Every single one of you.
Bak
Herkes olmuş bak.
Bir şey söyleyeyim mi?
herkes oldu işte.
Evet.
Oğuz alacak ya. Oğuz anne ayağına yemin ediyorum.
Nasıl?
Burcu da şurada yalda harbiden
How does that affect the
Yok yok oğlum bir senin
ben
final standings?
kalbe bak.
Yok yok sen.
Oğuz, Oğuz, Oğuz kaptı.
Ben o son gece artı iki kalp aldım kanka. S sadece ba şey için başarılı yani.
Doğru. Doğru, senin için mantıklıymış. Senin için mantıklıymış. Bir de senin oğlun çok çok reddedildi oradan da.
Evet, evet. Dodo da üç kere reddedilince.
Evet.
Oha üç kalp çüş. Çüş.
Ben dedim en son dedim hani şey olur.
Siz reddettiniz beni, ben kimseyi
Çüş. Dodo'dan yani oğlu sayesinde üç kalp gelmiş ama
Evet.
A, ben.
Oğuz ilk Monster Seeking Master galibiyetin mi?
Yok. Benim olmuştur bayağı ya. üç üç
Bayağı mı? Ne yaptın ya?
Galibiyet.
<unintelligible> Kaç kere oynadık ki zaten oyunu?
Oğlum ben senin hiç daha önce kazandığını hatırlamıyorum valla.
<unintelligible>
Kafenin sekiz kalbi mi vardı?
Ben oldum diye hatırlıyorum.
Evet.
Evet, kafenin sekiz var.
K- kafeden çalmasaydım on kalple birinci oluyormuş.
Ay.
<chuckles>
Ben o yüzden rahattım zaten son gece.
Let's go. Enayi.
Yine de yine de bayağı ilerledim ya.
Sadullah abiye de Dodo çok yalanlamış yalan kalpler. Çok iyi ilerledin Sadullah abi.
Evet.
O zaman çok sevgili YouTube. Monster Seeking Monster'da solda da şeyler geliyor görüyorsunuz değil mi? Bir oyuncuyu ee, şey yapmış altı tane kalp çalmış galiba bu vesile Sadullah
Hımm.
Evet.
abiden ya. Al işte ben bir tane.
O kadar yoktu benim kalbimde.
Dört buçuk kalbim var. Sonuncumuz kim bizim? Benim. Galiba benim.
<chuckles> Kıyamam ben sana.
Evet. Canımız sağ olsun abi. Ben dediğim gibi Monster Hunter gelişmesi lazım. Monster Hunter derken benim karakter olan Monster Hunter. Ama onun dışında yine gayet güzel, gayet tatlı, inanılmaz date'lerin döndüğü bir bölüm oldu. Eğer ki Monster Seeking Monster'ın ve Jackbox Party oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız beğeniler ve yorumlar gelmeye devam etsin ahali. Sizleri öpüyorum, sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Canavarlarla kalın. Hoşça kalın.